Değerli izleyiciler merhaba. Afşin'imizde aslında kaybettiğimiz değerlerimizden bir tanesi de üzüm pekmezi. Ancak yine de elinden geldiğince üzüm pekmezi yapmaya çalışan çiftçilerimiz var, vatandaşlarımız var. Şu anda o vatandaşlarımızın bir tanesinin hemen yanındayız. Ve eski usulle pekmez yapmayı şu anda gerçekten biz de özlemiştik. Çocukluğumuzda vardı özellikle. Mustafa dayı kolay, kolay gelsin.
Evet, sağ olasın.
Şu anda siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi köyden getirdik, pekmez kaynadık, üzüm getirdik.
Bunu köyden mi getirdiniz?
Köyden Evet.
Üzümü. Kızılkaya'dan, Sevin Kızılkaya.
Kızılkaya'da Arazimiz var, oradan aldık geldik.
Aynen. Eskiden daha çok yapardınız zannediyorum.
Tabii eskiden daha çok da zamanla kayboldu. İşte kısmen.
Aynen. Aynen. Peki zor mu dayıcım bu? Bu iş zor mu?
Kolay çalışıyor işte.
Aynen.
Yaş geldi geçti, yaş 85 oldu.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Ama sen 85'e rağmen buraya bu şekilde çıkıyorsan helal olsun yani.
Vallahi tam 85.
Peki teyzeciğim şöyle, dayıcım şu, sen burada salda üzümü tepeliyorsun, doğru mu?
Evet doğru.
Üzümün ilk işlemi, pekmezin ilk işlemi bu.
Bu evet.
Aynen. Kolay gelsin sana.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, evet hemen bakın, burada sal dediğimiz bu şeyde tepelenen üzümlerin suyu gördüğünüz gibi buradan çıkıyor ve burada süzülerek, kevgirde süzülerek aşağıya leğene akıyor. Bu birazdan hemen pekmez için kazana aktarılacak. Şimdi devam edelim. Bu arada hemen yanımızda Nazlı teyzemiz var. Teyzem merhaba.
Hoş geldiniz. Merhaba oğlum.
Hoş bulduk.
İkinize de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
He.
Ya zor olmuyor mu bu yaşta? Siz ne yapıyorsunuz bu yaşta?
Eliyle kaldı.
Yavrum ben 14 yaşında vardım daha böyle çalışıyorum.
Maşallah. Allah güç kuvvet versin size.
Ha. He, bu güçlüyor ama ben güçlümem. Bunun düğününde 5 yaşındaydım. <laughs> Eski avradıyla düğününde.
Aynen.
Evlenince Allah'ım güçlüyor kendi önden.
<laughs>
Benim yaşım 8'den 3, 8'den 4.
Maşallah. Allah uzun ömür versin.
Ama kendini 9'an.
Allah uzun ömür versin ama dayım da dinç daha, siz de dinçsiniz.
Dinç dinç.
Şöyle yani bu zamanda Peki niye üzüm pekmezi yapıyorsunuz?
Ne fayda? Porselen hep baldırlarım. Hep kemikler.
Derdiniz ne? Hazır satılıyor.
Hazırın içine hile çok katıyorlar.
He. O yüzden siz doğalı tercih ediyorsunuz.
He. Her şeyim doğal.
Allah uzun ömür versin size.
Sağ olasınız oğlum.
Teşekkür ederim. Evet değerli izleyiciler, bakın şimdi hemen bu tepelenmiş ve ezilmiş olan üzümün suyu geliyor burada kazana. Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Soner hocam da hakikaten bir değerimizi yaşatmaya çalışıyor burada. Hocam üzüm pekmezi yapıyoruz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Aynen. Tabii söylediğimiz gibi atadan, dededen, babadan kalan bir miras bu.
Aynen.
Üzüm pekmezi. Biz tabii nesil olarak eskiye göre biraz daha durgun şekilde yapıyoruz ama bu neslimizi yine de yaşatmaya çalışıyoruz kültürümüzü.
Aynen.
Tabii üzüm pekmezimiz orijinal. Kendi bağımızdan, bahçemizden kestiğimiz.
Aynen.
Burada da tekrardan Dediğiniz gibi salda tepeleyerek suyunu çıkartıp hemen yan tarafta burada kefini veriyoruz.
Evet.
Köpüklü bir şekilde kırıldıktan sonra ayrı dinlenme kazanımız var.
Evet.
Az ileride dinlenme kazanımız var hemen sol
Evet.
Ha şimdi bakarlar amanın
tarafımızda. Dinlenme kazanında aşağıya inen katı değeri değil de yukarıda kalan şerbet kısmını tekrardan leğen, teş dediğimiz kısmı alıyoruz.
Aynen.
Asıl pekmezin özleştiği, asıl pekmezin çıktığı nokta burası.
Aynen.
Burada yaklaşık olarak saatlerce, yani 3 saat, 2,5-3 saat gibi kesinlikle, kesinlikle 4 saat şekilde kızgın ateşte kaynayarak daha sonra pekmez haline dönüşüyor.
3-4 saat oluyor mu hocam? Yani evet. Aynen.
Mümkün olduğunca bunu yaparken savurmamız lazım.
Evet.
Neden savurmamız lazım? Teştin dibi yanmasın diye, biraz daha özlü ve sözlü olsun diye, pekmezimiz daha lezzetli ve beyaz olsun
beyaz olur. Beyaz olur.
Aynen.
şeklinde yapıyoruz.
Savurdun muydu kaynayınca yarım pekmez olunca?
Güzel ve bereketli bir yıl geçiriyoruz
O ne?
İnşallah, inşallah.
diyebiliriz pekmez açısından.
Pekmez getiriyor.
Değerli izleyiciler, Sevin Kızılkaya'da toplanmış olan üzümlerimiz şu anda pekmez olarak hazırlanıyor. Özellikle Nazlı teyzem dedi ki biz hazıra almıyoruz, çok şey katıyorlar. Mümkünse doğal. Evet, kendileri yapıyor ve kendileri inşallah afiyetle kışın yiyecekler. İşte size doğal üzüm yapma, pekmez yapmadan görüntüler.
Pekmez getir. Ne çıkarttığım pekmezi.
Ama bu arada hemen ekranda ben de bakalım yapabilecek miyim?
Tabii ki.
Tabii elinize yakışıyor hocam sizin de.
<laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs> Evet değerli izleyiciler, aslında pekmez yapmanın en güzel yerlerinden bir tanesi bu şekilde kazanın dibi yanmasın diye ve daha güzel olsun diye, değil mi hocam?
Savurmak. Savurmak.
Kıvamlı ve özlü olsun diye
He.
Aynen,
savurmaktır.
Savurmak, savurdun muydu beyaz düşer.
savurma olayı. Ben de bu arada savurma olayını yapmaya çalışmış oldum. Evet, inşallah Rabbim nasip ederse önümüzdeki seneler üzümler daha fazla olursa biz bu pekmez haberlerini daha fazla yaparız inşallah.
Daha beni dine Halil.